Herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Yepyeni bir theHunter Clasık videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar atış ekibiyle poligondan çıktık dedik bir tavşana gitmeyelim mi? Hazır antrenmanda yapmışken. Evet, Ardahan selam verdi, aleyküm selam. Oo, o siyah köpek kimin lan?
Benim.
Bu kaybolan köpek bu muydu? <laughs> Evet arkadaşlar, diyordun ya kayboluyor bulamıyorum diye.
Hangi kaybolan? Yok abi, o diğer ki getirici o.
He.
Kapkara ya. Böyle çamurlu alanlarda da bulamıyorum köpek.
Evet arkadaşlar, bugün tavşan ve e, çıkarsa sülün yapacağız. Ben de poze ve yan yana çifte var. Diğer arkadaşlar da keyfine göre silah almışlar. Yine evet, ben bugün
Bende de aynı. Bir benimki şey dıştan horozlu.
evet poze pozeyle avlamayı düşünüyorum bugün.
Heh.
Bakalım şöyle birer tane tavşan vurursak, ikişer tane de sülün vurursak iyi olur. Ne tarafa doğru gideceğiz? Yolu kim biliyorsa çıksın.
Tamam, ben biliyorum.
Tamam. Tavşan bizi oynadığımız kadarıyla genellikle şeyler oluyor. Bu kesilmiş ağaçlar, kütükleri mütükleri var ya. Biz hep orada görüyoruz tavşanı.
Şurada çok çıkıyor abi. Ay.
Şöyle o ekip ekip süper ya. Oğlum köpekler niye beni takip ediyor?
Abi çizdiğim yerlerde çıkıyor tavşan. Hem de çok çıkıyor.
Şu köpekler Call of the Wild'da olsa ne domuz avı yapılır biliyorsunuz mu?
Abi çok güzel olurdu.
Var ya.
Ama kovmuyor abi.
Neco abi.
Efendim.
Senin çektiğin bir tane domuz videosu vardı ya, köpekler. Çıkıp böyle getiriyormuş. Ben onu gerçek zannettim.
Na
iki üç saat uğraştım onunla.
<laughs> Sesi gerçek mi zannettiydin?
Aynen, gerçek zannettim. iki üç saat uğraştım valla.
Lan oğlum soru.
Sen bana abi o videoları çekmeden önce söylemiştin onların sahte olacağını.
Evet.
O yüzden ben biliyordum.
Bir de çok sevindim yani öyle bir şey olduğunu.
Şimdi biraz sollu gidelim.
Ya öyle bir şey olsa süper olur da şu an için yok maalesef. Birazdan arkadaşlar ileride e, köpeği arat şeye göndereceğiz. Kokuya salacağız. Bakalım benim köpek kaç seviye olmuş?
Şimdi aratmayalım.
Benim köpek on iki seviye olmuş.
Kokudan çıkmasın hayvan.
E, iki yüz saniyeye düştü bu arada şeyi. Evet. <laughs> Önceden kaç saniyeydi ya?
üç yüz abi, beş dakika bekliyorduk.
Yok. üç yüz değildi. iki yüz elli idi.
iki yüz elli miydi? Fazla da bir şey düşmemiş aslında yani. Şimdi kaç tane bulucu var? Kaç tane getirici var?
İki bulucu iki getirici.
İki bulucu iki getirici galiba.
Evet. Benim köpek nerede? Benim köpeğin adı Rex. Sizin köpeklerin adı ne?
Haydut.
Tarçın benim filmisi.
Tarçın.
Tank.
Benimkini haydut.
Anlamadım.
Haydut.
Haydut.
Benimki tank.
Buradan gönderelim mi?
Yani burada belki çıkar şu. Küçük ağaçlık alanlarda çıkıyor.
Dur. Dur bakayım. Ben şuradan bir göndereyim benim köpeği. Benim köpeğin saniyesi dolanana kadar da diğer arkadaş gönderir. Köpeklerden yana mağdur olmayız.
Bu ağaç köklerinin dibine yatıyorlar bazen.
Aynen aynen. Evet, şu an Rex'i gönderdim. Tavşan bulacak bize. Bakalım bulabilirse. Ne tarafa doğru gidiyoruz?
Değil.
He tamam. Aa kaçtı lan, daha önümden kaçtı. Yok la şey geyik.
Ben tavşan gibi bir şey görüyorum ama.
Şurada bir iz var.
Yok, o da geyik.
Bu da mı geyik? Evet, bu da geyikmiş.
Evet.
Ya ben bak şöyle yapıyordum mesela. Önce tavşan izini biliyordum. Sonra köpeği o tarafa doğru sürdürüyordum. Hemen buluyordu aslında. Bir tavşan izi bulursak.
Abi zaten köpek baktığın yere doğru gidiyor. Yani çok bir fark yok.
Aynen işte ben de ize doğru gidiyorum. Aha bak şu an benim köpek fermada. Düştü.
Kokuda. Aha.
Kokuda pardon.
Büyük ihtimal şu da izi. Bakayım. Yok, geyik iziymiş bu. Geyikler bu tarafa doğru kaçmış.
Şimdi bir dağılalım mı sağa sola? Çınar biraz birazcık alttan gelebilir misin? Köpeğe çok yakın gidiyorsun.
Tamam Neco abi.
Nerede la bu köpek? Şey tavşan.
Önün yani tavşan. Tavşan büyük ihtimal benim buradaki çallarda bir yerde.
Köpek durdu burada.
Ferma.
Gördüm. Gördüm gördüm. İşaretledim. Hemen burada boşlukta dur. Dur.
Ay.
Allah.
Nerede?
Abi biraz daha bak. Benim bak tepeye çık. Önündeki tepeye çık. Daha inerken ağacın dibinde.
Kaçırırsam vurun ha.
Tamam ben tutuyorum şeyde.
Benim tarafta mı?
Yok yok. Sen neredesin? Aynen bak o aşağı aa, kaçmaya çalışıyor. Kaçtı. Sağ tarafa.
Vurdum lan.
Ah.
Herhalde vurdum. He vurdum vurdum. Evet arkadaşlar ilk tavşanımızı aldık.
Ben büyük körüm, göremedim.
Evet güzel eke bir tavşana benziyor. Bakayım. iki üç tane saçma anca gelmiş.
Allah, benim köpek gidiyor.
Nereye? Lan. Aa bak tavşan ağzını aldı götürüyor. Lan tavşanı mı çalıyor köpeğe bak lan. <laughs>
Abi iki metre <laughs> ileri götürdü ya.
Tüh la az geri gitseydik hem köpeğin getirdiğini de gösterirdik. Neyse diğerini de öyle yaparız.
Şu tam karşıda da tavşan var duruyor bir tane.
Evet. Evet.
İşaretledim.
Ben ben tavşanımı vurdum arkadaşlar. Şimdi ee, diğer arkadaşlar
Aha gördüm.
vursun, ben de çekmeye çalışayım. Evet. İlk atış başarılı. Nerede kanka? Biz gelmeyelim istersen.
Tam karşıda tep.
Karşıda o alanda.
Tamam ben de alttan gidiyorum şöyle. Ne olur ne olmaz.
Tavşan kafayı mı kaldırdı?
Ben hala tavşanı göremiyorum bu arada.
Benim burada tavşan izi var.
Aa yatıyor yatıyor, o da kaçmış.
Kokusunu aldı köpek.
Gördüm ben de. Tam karşımda tavşan var.
Herhalde tavşanı bir ben göremedim. Tam olarak nerede?
Kalkarsa ben vuracağım. Neco abi tam benim önümde.
Tam, tam benim karşımdaki tepelikte abi.
Tamam. Tamam tamam vurun.
Ben şu an çaksam öldürürüm.
Tamam biri vursun.
O derece yakınım.
Biri vursun. Hepimiz birer tane vuracağız ya zaten.
Ben de o kadar yakınım.
Vurdun mu?
Ah vurdum da kaçtı.
Düşer la o.
Sollu
Düştü mü?
Öldü mü?
kaçtı. Öldü mü? Öldü mü? Görmedim öldüğünü.
Dur bir ara şey getirteyim.
Köpeği bir getirttir bakayım.
Getir lan.
Buldum.
Ha, ölmüş mü?
Ölmüş mü?
Evet.
Şöyle bu getirici getirici kimdeydi?
Aa, getirseydi çekerdik.
Aldınız mı tavşanı?
Bende var.
Bende var bir tane getirici.
Aldı.
Tavşan aldınız mı yerden?
Aldı abi.
Aldık aldık abi.
Ha iyi, tamam o zaman ya, önemli değil. Hadi gidelim. Ee, o ne lan?
Neco abi buradan gitmiş bir tane daha.
Köpeği kim arattıracaksa arattırsın. Bak şu ize doğru sen de arattırırsan köpeğin fermaya çabuk düşer. Bak şu tarafa doğru bir gidelim. Şuradan köpek bulur, kesinlikle bulur. İkişer ikişer dolaşalım bence. Bak şu an fermada. Dikkat edin ha. Çıkan yapıştırsın. Sülün de bulmuş olabilir.
Neco abi benim önümde tavşan varmış.
Senin önünde tavşan mı var?
Ayak izi burada. Ayak izi burada.
Ar
Ardahan abi senin o tarafa doğru geliyor.
Arda biraz ee, orada bekle kanka. Ha, köpek bu tarafa doğru gidiyor hala. Sıkıntı yok. Valla köpek daha gidiyor. Şurada bir iz daha var.
Sizin o tarafa doğru. Sizin o tarafa doğru gitmiş. Bu tarafa doğru böyle. Tavşan. Neco abi önünde tavşan var köpeğin önünde.
Köpeğin önünde mi? Dur bakayım.
Aa gördüm, kaçıyor kaçıyor.
Evet.
Yedi.
Vurduk mu lan?
Vurdun vurdun abi. Sen ilk attığında vurdun.
Bakalım bir ölmüş mü? En son şu tepeyi aşarken gördüm.
Aşağıda abi, aşağıda duruyor. Ölü mü duruyor mu bilmiyorum ama.
Ne? Atsana.
Atıyorum.
At at. Aa öldü.
Tamam yedi.
Çağır, köpeği de çağır buraya getirsin. Gitmeyin gitmeyin. Dur dur. Dur bakalım nasıl getiriyormuş tavşanı bakalım. Evet. Üçüncü tavşanı mı vurduk arkadaşlar?
Evet abi.
Evet.
Hayır.
Üçüncü tavşanı vurduk. Evet. Bu theHunter Call of the Wild gibi öyle her yerden tavşan fışkırmıyor. Biraz arayıp bulması zahmetli oluyor. Şu an tavşanı getiriyor. Bakalım. Evet. Bırak bir yere. Bakayım. Aynı ana oğlum buna kaç tane vurmuşlar? Ardahan buna sen de vurmuşsun ya oğlum.
<laughs> At dedin ya abi, ben attım işte.
Neco abi mermi yedim, bundan sıkacağım.
Evet aldık. Onu da kaç para verdiğine hiç bakmadım yalnız. E, biri de benim köpeği takip etsin.
Tamam ben ne diyorum abi.
Tamam.
Kalkmadı daha duruyor.
Köpek çalıya doğru mu gidiyor?
Evet.
Ha, çalıya yattı o zaman.
Pozisyonun varsa vur. Bak fermada benim köpek fermada.
Ben soldan gidiyorum.
Benim var, benim var ama kaçmıyor, vurayım mı?
Vur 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 vur. Senin hiç avın yok. Düşürttün mü? Sen onunla ilgilen, biz şu köpeğin fer... Aha. Bir daha attılar. Vurdunuz mu lan?
Kaçtı ya. Kaçtı. Yedi mi bilmiyorum ki.
Ben, ben vurdum.
Benim attığım yedi mi görmedim.
Benim köp köpek nerede? Benim köpek hala fermada gözüküyor.
Nereye kaçtı? Gördüm.
Bu tepenin arkasına doğru, çalıların arkasına doğru kaçtı.
Heh, gördüm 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 gördüm.
Neco abi alayım ben.
Ha, al al. Nerede lan?
Bak tam önünde abi. Tam önünde.
Benim önümde. Allah Allah. Şu an dur şun.
Atma ıslık abi. Çok uzak çok. Şimdi tuzak.
Oğlum önümde dedim. Ben önümde diye ıslık attım.
Ah tamam.
Nerede?
Çakayım mı abi?
Göremiyorum ki, bir görseydim.
Şu uzun çalılar var ya.
Evet.
Orada.
Tamam gel.
Tam orada. Vurayım mı?
Vur.
Öldü. Gördün mü işareti?
Gördüm. Ve ben yanlış yere bakıyormuşum. Benim köpek nerede la?
Burada bir yerde galiba abi seninki.
Benim köpek dikkat işareti veriyor hala ya. Bu benim kö bu işaret bak.
Başka bir tavşana mı gitti acaba?
Yok.
Şu tepeden bakayım nerede?
Neco abi sizin oraya doğru tavşan geldi.
Vallahi belki de şu vurduğumuzdur. Benim şu an köpek o işaret bug'da kaldı galiba. Benim köpek burada dolanıyor ha.
Sanmıyorum abi, burada hala tavşan izleri var.
E, köpek nerede benim?
Ben bir tane daha buldum galiba Neco abi.
Tamam kanka sen görürsen yapıştır da köpeği kaybettik biz, köpeği bulamıyoruz ya.
Aa abi dur. Önümden geçti.
Benim tam, tam önümde var bir tane.
Nereye?
Bir tane var galiba benim önümde.
Ağaçlıklara doğru gitti. Ağaçlıklara doğru abi.
Dur bakıyorum hemen.
Benim burada iki tane var.
Aha önümde.
Ha o orada.
Vurdum.
O. Aa ben de vurmuşum.
Be- Ya benim köpeğin şeyi bug'da kaldı galiba ya.
Bir kere buraya geldi. Abi geçiyor.
Aynen la, bu senin at, atıp öldüremediğin.
Aha tavşan.
Aha tavşan var orada da.
Vurayım mı abi tavşana?
Vur vur vur.
Neco abi ben de aldım bir tane.
Tamam. Bakayım herkes vurmuş mu? Evet. Herkes av yapmış.
Allah ölmedi. Burası hareketli burası. Bir tane kışla patlattım ama ölmüş.
Önüm, önümde bir tane daha var.
Ölmüş.
Önünde bir tane daha mı var?
Evet kaçtı ama.
Bize doğru mu kaçtı?
Ne tarafa doğru?
Yok yok önüme doğru kaçtı. Sağa doğru.
Hmm.
Abi kapak fotoğrafı ne zaman çekeriz?
Biz fotoğraf çekecektik, unuttuk değil mi ya?
Evet.
Vallahi unuttuk.
Ah, ah iki tane kalktı buradan.
Nereye kalktı?
Ne tarafa, nereye doğru gidiyor?
Ee, biri ah dur döndü galiba. Burada biri önümde çalıların içinde.
Oğlum durun lan, şeye doğru gidelim la biz de.
Diğeri kaçtı.
Ay.
Ee, Çınar'a doğru gidelim. Çınar yapıştırıyor vallahi.
Ne oldu?
Öldü galiba. Aynen öldü.
Dur da resim çekecektik la bir tane. <laughs>
Tamam abi. Gelin almayayım onu.
Ona işaret koyun ya. Sonra şey kaybederiz.
Burada burada benim benim önümde.
Benim köpek de şu an fermada. Bakalım ne bulacak bize. Nerede la bu tavşan?
Senin önüne doğru olması lazım abi. Bu yoldan kaçıyor demiş. Senin önüne doğru.
Hmm. Köpeğin peşinden gidiyor ama izi de burada da. Bakayım. Tavşan izi mi lan? Yok la, bu tavşan izi değil la. Aa bak burada kaldı la tav- köpek.
Dolaşıyor demiş.
Dikkat uyarısı verdi.
Neco abi şu sürünler nerede bu?
Abi odunların içine falan bak.
Buldum la. Odunun, odundan zor gördüm var ya.
Saklanıyorlar abi oraya.
Kanka odunun altından sıktım zaten.
<laughs>
Bak şu videoda görürsünüz zaten, şu aradan gördüm tavşanı. O, o kadar zordu ki yani. Hadi resim çekinelim. Neyle çekiniyorduk lan resmi? Bakın burada bir yerde yine tavşan var. Benim köpek kokuyu aldı gidiyor.
Neco abi bu tarafta da tavşan var. Şeyin oraya doğru gitmiş.
Şu an benim köpeği takip ediyorum ben.
Ardahan'ın oraya doğru gitmiş Ardahan abi.
Yok.
Yok yukarı doğru çıkmış yukarı.
Ardahan nerede? Yukarıda mı?
Yukarı doğru çıkmış.
Yok yukarı doğru.
Ardahan abi gel istiyorsan yanıma sen de.
Aha. Durdu la köpek.
Neredesin?
Acaba nerede? Oğlum burada ben nereden göreyim tavşanı?
Yukarıdayım.
Ya ayak izi buldum burada da ona bakıyorum şimdi odundan.
Ha, tamam.
Ulan köpek durdu da bir yere.
Benim burada iki tane falan var.
Aha önümden kaçıyor la. Yukarı doğru, size doğru. Ardahan sana doğru.
Aşağıda oy abi aşağıda iki tane tavşan var.
Gördün mü? Gördüm, birini gördüm.
Biri de kaçıyor kayalıklara doğru. Biri durdu ortada. Bir de kaçan tavşanı görmedim bana doğru. Ben tepede kalıyordum biraz.
Oğlum şurada bir yerde kaldı la. Şurada ben attım iki tane de.
Yok bu değil.
La önümde la, önümde ha. İndirdim. Vallahi indirdim.
Arda vurdun mu?
Üh. İki tane yedi, düşmedi daha. Heh, durdu orada. Bir tane daha yedi. Büyük tavşan herhalde abi, ölmüyor. Tamam.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Herkese rastgele.